Arkadaşlar ben Alican. Bugün sizlere e, boy uzatmak için iki yöntem göstereceğim arkadaşlar. Bu yöntemler yüzde yüz e, boyu uzatıyor yani. İnternette de araştırma yaptım arkadaşlar boy uzatma ile ilgili. Şimdi hemen ilk yöntemle başlayalım. Arkadaşlar ilk yöntem şöyle bir e, koridorda, hemen ışığını açayım bir dakika. Evet arkadaşlar, koridor, şöyle bir koridorda boşluğunuz varsa iki duvar arasına bir, e, bir tane şöyle kalınlığı fark etmez, size kalmış kalınlığı. Kamera ne oldu lan, bulanmış. Heh. E, şöyle doğal gaz borusu arkadaşlar bu. Biz bu, e, ben bunu sarıya boyadım, şuradan rengi belli olabilir. Buradan e, şimdi nasıl boyunuzu uzatacağınızı size hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, e, şimdi size nasıl boyunuzu uzatabilirsiniz onu göstereceğim. Şöyle kamerayı şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar beni izleyin. Şimdi bunu tutunduktan sonra şöyle, e, boruya tutunduktan sonra arkadaşlar ayaklarımızı havaya e, kaldır, e, geriye doğru büküyoruz ayağımızı ve böyle tutunuyoruz arkadaşlar. E, beş dakika bir şey tutunabildiğimiz kadar. Bunu her gün yaparsanız beş on dakika e, boyunuzun büyüdüğünü fark edebileceksiniz yani. Arkadaşlar bayağı işe yarıyor. Benim boyum yani beş altı santim uzadı böyle. Böyle yapabilirsiniz doğalgaz borularını. Şuradan delik açabilirsiniz. Hemen size göstereyim. Şuradan şöyle duvara delik açabilirsiniz arkadaşlar. Böyle tutturabilirsiniz. Bu böyle ileri geri yapıyor ama hiç çıkmıyor bu. Artık burada kaldı. Anca e, böyle canavarlar falan kesin çıkacak. Şimdi ikinci yöntem arkadaşlar. Bu daha kolay, bu masrafsız. Şimdi arkadaşlar evde bir yer belirleyin kendinize. Mesela neresi olsun benim yerim? Şurası. Şuraya değmeye çalışacağım arkadaşlar. E, buraya zıplaya zıplaya değersek e, boyumuzun uzadığını da fark edeceğiz. Hemen size buna da örnek göstereyim. Şöyle bırakayım. Görün, görünüyor bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, şimdi buraya e, e, tutacağız dedik. Buraya şimdi böyle e, zıplayacağız arkadaşlar. Her gün bunu beş on dakika tekrarlayacağız. Her gün, ama her gün durmadan. Şimdi kaçtı? Her gün tekrarlayacağız. Böyle sıçrayacağız bir yer, e, bir yer belirleyip. Boynuzdan uzun olursa daha iyi olacak. Boynuzdan uzun olursa iyi olur arkadaşlar.
E, mesela neresi olabilir? Salonda yer göstereyim. Mesela şu ikinci kolon. Şu. Mesela. Ona ben değmiyorum şu anda. Sıçra, sıçraya sıçraya boyum uzanacak arkadaşlar. E, kolay bir şekilde boyumuz uzayacak. İki yöntemle, iki farklı yöntemde boyumuzun uzadığını göreceksiniz. Arkadaşlar, e, umarım videomu beğenmişsinizdir. E, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.